Merhabalar dostlar. Sabahleyin saat 8.30'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirim geldi arkadaşlar. Bildirim arkadaşlar bedelsiz bildirim. Onu söyleyeyim. Bedelsiz sermaye arttırımı şeklinde karşımıza çıktı. Zaten burada da özet bilgi kısmında bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin SPK onayı biliyorsunuz. Perşembe akşamları SPK bülten yeniliyor. Burada da bazen de halka arzları ve bazen de bedelli bedelsiz sermaye arttırımları hakkında bilgi veriyor. Peki baktığım zaman Kimteks ne kadar? %100 arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı olarak karşımıza çıktı. Yatırımcılarına hayırlı olsun. Bedelsiz sermaye arttırımı ne demek arkadaşlar? Bilmeyenler için hemen hızlıca tekrar edelim. Cebinize herhangi 5 kuruş para çıkmadan hisse sayınızın ikiye katlanması, paranızın da artıp azalması anlamına gelmiyor. Paranız aynı. Sadece hisse sayınız artıyor arkadaşlar. Bölünüyor yani. Hisseleriniz doğuruyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Kaçtan kaça? 121 milyon 550 bin liradan arkadaşlar 243.100 liraya kadar çıkacak bir sermaye artırımı karşımıza çıktı. Hayırlı olsun arkadaşlar yatırımcılar için, çünkü psikolojik etkisi oluyor genelde ve yukarı yönlü bir hareket başlayabiliyor çoğunlukla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.